Diyelim ki aim'in ve movement'ların oldukça iyi ancak belirli bir ranktan öteye gidemiyor ya da belirli durumlarda aim'in ve movement'ların yetersiz kalıyorsa burada devreye gamesense giriyor. Bugün gamesense nedir, ne kadar önemlidir, nasıl geliştirebilirim gibi konulara cevap arayacağız. Ancak videoya geçmeden önce Twitch ve Kick'ten yayınlarımı takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, beni daha çok kişinin karşısına çıkarmak için videoyu beğenip yorum bırakmayı ve hype tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Dontaçhi iyi seyirler diler efendim. Oyundaki en önemli şey nedir diye sorsam muhtemelen birçoğunuz aim ya da skill kullanımı gibi şeyler söyleyebilirsiniz ki diğer videolarımı izlerseniz bunların çok önemli olduğunu ben de söylüyorum. O konuda hiçbir problem yok ancak F P S oyunlarındaki en önemli şey tartışmasız GameSense'tir. Gamesense kelime anlamı olarak oyun bilgisi demek. Gamesense oyundaki aklınıza gelebilecek her şeyden ve evet aim'den çok daha önemlidir. Aim'iniz iyi ise belirli bir noktadan öteye gidemezsiniz ki aim'i çok güzel olup rank çıkamayan arkadaşların da en problemli olduğu nokta da burası zaten. İyi şekilde oyun okumaya ve oyun bilgisine sahipseniz en zor clutchlarda bile aim'inizin önüne geçecektir GameSense. GameSense'in önemini şöyle anlatabilirim ki hepimizin tuttuğu bir Valorant takımı vardır. Bu Valorant takımlarında oyuncular en iyi oynadığı rolleri alırlar. Entry, Smoker, Sentinel vesaire. Ancak bir takım için olmazsa olmaz ve maçları doğru oyun bilgisiyle, doğru oyun okumasıyla kazandıran kişi muhtemelen o takımın en az kill alan oyuncusu I G L'dir. I G L ise in-game leader, yani oyun içi lider demek. Bu kişilerin GameSense'i takımdaki herkesten daha iyidir. Bu oyuncular takıma aim katkısı değil oyun bilgisi katkısı verirler. Ve bu arenada aim'iyle değil oyun okumalarıyla, oyun bilgileriyle kapışırlar.
Smoke patlıyor. Bekliyoruz. Flash açıyorum sol tarafında. Kör oldu. Bunlar pikliyor. Arkasına bir molotof açıyorum City'ye. Bu yanıyor. Burada vuruyoruz. Burada bir flash patlıyor. Jer buradan geliyor. Ömer geliyor.
Artık GameSense'in ne olduğunu ve ne kadar önemli bir şey olduğunu az çok kafamızda oturtturduysak gelelim en önemli kısma. Gamesense nasıl geliştirilir? Şimdi aim, harita bilgisi, movement, skill kullanımı gibi genel şeyleri derecesiz oyunlarda, deathmatchlerde, poligonlarda veya özel oyunlarda geliştirmek mümkün. Ancak GameSense böyle bir şey değil. GameSense'inizi pratik yaparak geliştirebileceğiniz bir şey ya da bir yer yok. Peki biz bunu nasıl geliştireceğiz? Biraz onun hakkında konuşalım. İlk rank atlama videomdaki maddelerden birisi aslında GameSense geliştirmek için harika bir yol. Oyunu analiz etmeyi öğren. Bunu biraz açalım. Öncelikle öldüğünde sövmek ya da daha çok hırslanmak yerine sakince oturup kendine şu soruyu sormalısın. Neden öldüm? Bu soru aslında GameSense geliştirmenin temelini oluşturuyor. Attığım pikte mi bir hata vardı? Tek başına piklediğin için mi böyle oldu? Ya da pozisyonun mu kötüydü gibi sorular sormalısın kendine. Bu sorunun cevabını bulduktan sonra bunu antilememiz lazım. Bu sefer kendine ne yapmam lazım diye sorman gerekiyor. Tuttuğun pozisyonu değiştirebilir, rakibe double pick atabilir ya da skill'lerini daha doğru kullanman gibi sayısız cevap var. Buradaki önemli nokta öldükten sonra yanındaki takım arkadaşın belki de arkası dönük adamı vuramasa dahi hatalı olsa bile suçu takımda değil kendinde aramalısın. Böyle durumlarda takımı suçlamak gibi saçma ve ezikçe hatalar sizin game sense'inizi geliştirmeye asla yardımcı olmaz ve videonun ilerleyen dakikalarındaki konuşmalarımın hiçbir anlamı kalmaz. Bunu yaptıkça game sense'iniz sürekli düşüş halinde olur. Unutma, sen öldün ve nedenini bulup onu düzeltmek zorundasın. Bu da senin elinde. Düzeltmek yerine başkalarını suçlamaya devam edersen o maçı asla kazanamayacaksın ya da o hayalindeki ranklara asla çıkamayacaksın.
Analizden konuşurken sadece ölmenizi değil, aynı zamanda oyun esnasında da analiz etmeniz gereken tonla şey var. Örnek vermek gerekirse ultiler, ultiye kalan orb sayıları, rakibin kullandığı skill'ler ve bu skill'lerin kaç tane daha olduğu gibi birçok şey var. Bunlar nasıl işimize yarayacak derseniz örnek olarak Split'te T-Side'da oynarken bir ve bir post plant senaryosunu gözümüzde canlandıralım. Siz bombayı kurup backside'da geçtiğinizde karşıda bir ve bir kaldığınız kişi eğer bir breach ise ve C skill'ini ve stun'ını hala kullanmadıysa sizi backside'dan çıkarması çok kolay olacaktır. Böyle bir durumda örneğin C T'ye rushlayıp Heaven'a çıkıp rakibi arkalamanız ya da C T'den açılı bir şekilde rakibi beklenmediği yerden vurmanız gibi riskler almak round'un kazanılma ihtimalini arttırabilir. Ancak C skill'i yoksa ve sarsmasını da yeni kullanmış ve henüz daha stun süresinin dolmadığını bilirseniz backside'da oynamamak için hiçbir sebebiniz yok. Bu yüzden bu noktada skill kullanımlarını takip etmeniz gerekiyor. Ne kadar çok takip ederseniz, ne kadar çok bunun hakkında bilgi sahibi olursanız o kadar avantajlı durumda oluyorsunuz. Oyun analizini kullanabileceğimiz bir noktada ise rakibin oynayış tarzı. Overrotate atan bir rakibe karşı oynuyorsanız, yani belirli bir site'da ses duyunca diğer site'daki oyuncular çok hızlı şekilde dönüyorsa fake'li bir oyun tarzı round almak için mükemmel bir seçim olacaktır. Ya da bir oyuncu belirli bir yerden sürekli peek ya da push atıyorsa bu sefer gerekirse beş kişi o oyuncuyu bekleyip öldürüp durumu beş ve dörde getirdikten sonra oyun kurmak güzel bir seçenek olacaktır. Gamesense tamamen analiz ve oyun aklına dayanan bir sistem. Oynadığınız her an rakibin ne yaptığını düşünüp onu antileyecek, ona karşı koyabilecek şekilde oynamalısınız. Ayrıca daha iyi bir oyun bilgisi edinmek için profesyonel maçları izlemek Game Sense'inize büyük ölçüde katkı sağlayacaktır. Sevdiğiniz profesyonel oyuncuların yayınlarını izlemeyi de katabiliriz buraya. Immortal Radiant Elo'daki maçları izlemek, yayın ya da maç fark etmez, oradaki oyuncuların yaptıklarını analiz etmek, zor pozisyonlarda nasıl, ne gibi kararlar aldığını görmek sizin oyun bilginize belki de en büyük katkılardan birini sağlayacaktır. Burada çok ufak bir hatırlatma yapacağım. Sürekli aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemeyin. O yüzden her seferinde kalas gibi aynı peekleri ya da aynı taktikleri uygulamayın. Sürekli farklı taktikleriniz, farklı peek tarzlarınız, farklı bir oyun stiliniz olsun. Hatırlatma bitti, teşekkürler. Video buraya kadardı. Bu kadar kısa süre içerisinde anlatabileceğim en etkili şekilde gamesense nasıl geliştirilir onu anlattım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla Valorant içeriği için kanalıma abone olmayı, beni daha çok kişinin karşısına çıkarmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoyu hype atmayı lütfen unutmayın. Canlı yayın için Kick ve Twitch adreslerim şu anda ekranda ve videonun açıklama kısmında var. Takip edip yayınlarıma katılırsanız sevinirim. Dontaçhi iyi günler diler efendim. Evet, bu klibi videonun sonuna koyuyorum. Bu klibi buraya koyma sebebim aslında tamamen Game Sense'le alınan, yani yarı Game Sense yarı aim'le alınan bir clutch olması. Evet, üç iki yeniyoruz. Half buy'ız iki kişi dışında ve A execute yapacağız. Bende de ulti var. Arkaya trap'imi bırakmadım. Trap'i görüyorsun. Bunu bırakmama sebebim bir tane Cypher'ımız var ve Cypher'ımız arkaya trap bıraktı. Bunu biliyorum. Bu yüzden trap'imi henüz kullanmadım ama bunu daha ileride kullanacağım. Round'a başlarken de biliyorum ki sarı yandığı zaman o kişinin ultisi var demektir. Biliyorum ki Fade ve Deadlock'un ultisi var. A execute yapıyoruz ama A'da kimin olduğunu bilmiyoruz. Aslında burada çok güzel bir A girişi yapıyoruz. I S O kalkanını açıyor, Raze ultisini açıyor ve bize burada A short'ta çok güzel bir alan oluşturuyor.
Bak yine yaptı aynı puştu.
Şimdi burada biliyoruz ki artık bir adet Breach'imiz ve bir adet Fade'imiz A'da. Burada A'da hepsi var. Bakın burada I S O ölüyor. Jett'e. Raze de ulti ile direkt onun trade'ini alıyor. Fade'imiz ultiyi atıyor ve artık biliyorum ki sadece Deadlock ultisi var. Breach'imiz C'yi de kullandı. Artık Breach'imizin stun ve C'si yok. Burada flash'ını da kullanıyor. Ve ben T P'mi buraya bırakıyorum. Şimdi buradan bir tane kurt geliyor üstüme ve bu kurtun geldiği nokta yüzde doksan ihtimalle lamba olacağı için lambayı çok hızlı bir peek atıyorum. Adamı vuruyorum.
Arkan geldi.
Sol köşeye geçiyorum. Sol köşeye geçme sebebim Cypher'ımız arkadan öldü ve burada durursam, yani şu pozisyonda durursam arkayı direkt olarak yem olacağım. Sıkışmış olacağım. Çünkü burası mermi de geçiren bir yer. Bu yüzden buraya geçiriyorum.
Arkan geldi.
Adamın arkadan sıktığını duyuyorum. Ve buraya bir tane trap bırakıyorum. O arada da adam molly atıyor bir yere. Nereye attığını çözemedim. Yanlış attı muhtemelen.
doksan beş.
Burada asıl amacım trap daha kırılmadan benim Deadlock'u yakalamam lazım. Nerede olduğunu bilmiyorum. Map'e bakarsak ya şurada bir yerde backside'de olabilir ya da Heaven'da olabilir.
doksan beş vurmuşum biri.
Bakın şuraya baktım önce. Daha sonrasında Heaven'a kaydırıyorum aim'imi. Çünkü burada adamı göremedim. Burada Deadlock'u vuramadım. Bu benim için büyük bir problem. Ama kaçarken bakın şurada Breach'i gördüm. Bu önemli. Breach'in hiçbir skill'i yok. Tamamen elinde sadece silahla bana doğru koşuyor. Bunu gördüm. Direkt arkaya dönüp Brim'i vuruyorum. Çok durduruyorum biliyorum ama tek tek anlatmak istiyorum. Burada Brim'i vurdum. Artık biliyorum ki Breach şurada bizim adamın öldüğü noktada. Map'e bakarsanız mouse'umda görürsünüz. Yani Breach şurada bir yerde bana yakın şekilde aim koymuş. Ve map'ten de hala biliyorum ki en son Deadlock Heaven'da.
Yakın yakın yakın.
Yakındaki Breach'i vurdum ve bakın fark ettiyseniz elime silah çekmedim. Elimde bıçak var. Bunu yapma sebebim adamı vurduğum gibi gözümü yukarı diktim. Buradaki sarılık eğer yeşile döndüyse Deadlock ulti basmış demektir. Deadlock ultisini basıyor burada. Zaten Deadlock'un ulti basmaktan başka hiçbir çaresi yok. Çünkü adam Heaven veya Backside'da bana çok uzak bir pozisyonda, ben köşeye sıkışmışım ve elindeki ultiyle aslında free bir round alacak. Kafasındaki plan o. Karşıdaki Deadlock'un. Ama unuttuğu bir şey var, benim T P'min nerede olduğunu bilmiyorlar. Burada yapılan en büyük hata arkadan gelen Brimstone'un T P'yi kırmaması. Beni direkt öldürmeye oynaması.
Etti üç.
Eyvah.
Onunun omu.
Şimdi burada çok güzel bir şekilde ultiyi dodge'ladım ve artık adamın nerede olduğunu şu anda bilmiyorum. En son Heaven'daydı. Burada aim koyduğum yere çok dikkat edin. Aim'i ne aşağıya ne de Heaven'a koyuyorum. Tam ortaya bir yere koyuyorum. Bunu koyma sebebim aslında adamın tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum.
En son Heaven'daydı ama ulti attıktan sonra aşağı atlamış da olabilir. Canım zaten dört. Eğer aim'imi yukarı koyarsam eğer ve adam aşağıdaysa benim mouse'u çevirme sürem daha da artacak. Zaten bir mermiye öleceğim. Adam yukarıdaysa ve ben aim'imi aşağı koyduysam gene uzun bir mouse çevirme sürem olacak ve muhtemelen adam beni öldürecek. yüzde doksan ihtimal nereye T P attığımı biliyor. Nereye kaçabilirim başka? Bu yüzden bunu tam ortaya koyuyorum. Burada tamamen yarı şans yarı aim'in güzelliğiyle güzel bir flick'le vuruyorum. Ama buradaki Deadlock'un hatasını da size söyleyeyim. Bakın klipte şurada, tam şurada vuramadığım noktada bakın tam burada duruyor.
Biri
Heaven çıkışının solunda duruyor. Benim burada Deadlock'u vurduğum yerde gene aynı yerde duruyor. Yani pozisyonunu değiştirmemiş. Adam muhtemelen sağa geçse ben o adamı vuramayacağım. Deadlock da güzel bir clutch almış olacak. Ben de güzel bir clutch'ı vermiş olacağım ama yapmıyor. Bunlara oyun içinde dikkat edin. Aslında hepsi birer game sense'tir, akıl oyunudur. O trap'i en başta koymamam, T P'yi doğru yere koymam ve T P'yi doğru şekilde bekletmem. Breach eğer orada diye, yani Breach şu pozisyonda yakında ve benim canım dört diye ben orada T P'yi bassaydım yüzde doksan ihtimal gene ölecektim. Klibimiz buraya kadardı. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Dontaçhi iyi günler diler efendim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.